Kuyumculuğun yeni sesi Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün Gaziantep'teyiz. Gaziantep'te esnaflarımızı gezdik. Kuyumcu esnafımızla konuştuk. Özellikle bu pandemi sürecinde neler yapıyorlar bunları dinledik. Şimdi de Gaziantep Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Sedat Özdinç'in konuğuyuz. Onun yanındayız. Onunla da yine Gaziantep'te kuyumcu esnafımızın son durumunu konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Siz Gaziantep'e hoş geldiniz. Nasıl Gaziantep'imizi beğendiniz herhalde?
Gaziantep'e çok teşekkür ederiz. Esnafımıza da hem Gaziantep'lilere de çok misafirperver, sıcakkanlı. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Yine her zaman her zaman burada bir eviniz vardır, bekliyoruz.
Kuyum Haber'i çok iyi ağırladılar. Size de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Başkanım hemen isterseniz size de soralım. Esnafımızla sabahtan bu yana röportajlar yapıyoruz. Onları dinliyoruz. Tabii pandemi süreci var Türkiye'de. Bütün sektörler etkilendi. Kuyumculuk sektörü de etkilendi herhalde. Nedir Gaziantep'te son durum? Esnaflarımızın son durumu?
Şimdi Gaziantep'te özellikle bizde düğün sezonu yaz ayları olduğu için kış aylarında pek o kadar fazla iş beklemeyiz. İş oranını yazın daha fazla olduğu için düğünler bizde yazın daha fazla altın satışı olur. Eğer pandemi yazın böyle bu şekilde devam ederse en büyük sıkıntımız bu olacağı inancındayız. Özellikle çünkü düğün salonlarının kapalı olması, yazın açık düğün salonlarının çok fazla olmayışı. Ondan dolayı bizce en önemli şey yazın pandeminin bitmesi.
Hı hı.
Eğer pandemi yazın sona erirse o zaman bizim kuyum sektörü çok çok rahatlar.
Başkanım şu an nasıl Gaziantep haritada nasıl görünüyor?
Yani şu anda kırmızıya gelmiş durumdayız, hemen hemen turuncudayız. En son almış olduğum haberlere göre hastanelerde doluluk oranı fazlalaştı. Bu mutant virüs dediğimiz olay bizi çok etkilemeye başladı. Ve bundan dolayı da halkımız genelde çarşıya inmiyor. Bizim Gaziantep'liler özellikle hafta sonları daha çok rağbet ederler alışverişe.
Şu anda cumartesi günü açık olduğumuz halde yine de iş oranımız çok çok düşük derecede. Yani siftah etmeden dükkanı kapatıyoruz diyebiliriz. Özellikle şu 2 ay çok önemli. 2 ay sonunda eğer geçip de yaza doğru pandemi biraz azalırsa tabii ki işlerimizde rahatlama olacaktır. Görüşümüz o neticede. Çünkü altın da artık yükselmiyor. Sabit durmaya başladı. Bizim için o da çok önemli. Altın bir yükseliş, bir düşüş yaptığı zaman genelde iş oranımız çok zayıflıyor. Fakat şu anda stabil olunca tabii ki bundan dolayı da insanlar alacak olan alıyor, satacak olan satıyor. İnşallah böyle bir stabil ortamda yazı geçirirsek bence iş yapacağımız kanaatindeyim.
Hı hı. Peki başkanım, şu an Gaziantep'lilerin daha çok tercihi yatırım amaçlı mı alıyorlar yoksa takı mı alıyorlar? Gaziantep'te son dönemde özellikle işler, kuyumcu esnafımızın işleri hangi yönde?
Genelde yatırım amaçlı almaya devam ediyorlar. Çünkü düğün sezonu olmadığı için veya gidip gelmeler olmadığı için böyle hediyeleşme olmayınca tabii ki en çok satmış olduğumuz altın grubu has altın, ziynet, işçiliksiz bilezikler 22 ayar, mücevher hiç satılmıyor. 14 ayar işçilikli ürünler hiç satılmamaya başladı. Bunun tabii bize bir parçada internetten satışlarda etkilemeye başladı. Firmalar internetten satış yapmaya başlayınca halk da dışarı çıkıp da gezip tozacağına internetten alayım diye düşündüğü için bizim bu şekildeki satışlarımızda da düşüşler başladı. Bence bu internetteki satışlara devlet olarak bir kanun mu getirilir veya bir başka bir şey mi olur? Çünkü biz burada vergi veriyoruz, kira veriyoruz. İnternette böyle bir şeyler yok. Ondan dolayı biraz internet yasaklanmalı düşüncesindeyim.
Hı hı. Peki Gaziantep'te internete yönelik satış yapan esnafımız var mı? Kuyumcu esnafımız internet üzerinden.
Yok. Gaziantep'te dijital ortamda yok. Fakat işte büyük firmalar, televizyonda reklam veren firmalar genelde internetten sattıkları için halkımız da dışarı çıkıp da dolaşıp da virüs kapacağıma diyor. Evde oturduğum yerde veya işte oturduğum yerde sipariş veririm, ayağıma gelir. Ben de bu şekilde bunu değerlendiririm diye düşünüyor. Onun bize çok büyük darbesi olmaya başladı internet satışlardan. Bence internet satışlarında biraz müeyyide uygulanması gerekmekte şu anda.
Hı hı. Bir de Gaziantep'te 21 ayar olayı var herhalde. 21 ayar altın, Suriyeli kuyumcu esnafı da var. Nasıl sayıları ne kadar, nasıl etkiliyor onlar piyasayı? Onu da soralım.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Gaziantep'te 50-60 tane civarında bir Suriyeli 53 tane perakende satış var. Ona yakında atölyemiz var. Suriye'den gelip de burada açanlar. Bunlar genelde 21 ayar üretiyorlar ve kendi halklarına satıyorlar. Bize geçip de Gaziantep halkına bir zararları yok. Kendi halka alışveriş yapıyor kendilerden. Yani bir sıkıntı yaşamıyoruz. 21 ayar satıyorlar. Kendi halklarına satıyorlar. Bizde bir ilişkisi olmayan bir gruplar. Fakat Gaziantep'te ciro olarak iyi iş yapıyorlar. Çünkü bunlar kendiler kendilerden alışveriş yapıyorlar. Mesela gelip de bizden 22 ayar hiç almıyorlar. Hep 21 ay olarak kendilerden alışveriş yapıyor.
Hı hı. Peki bu yetki belgesi olayını da sormak istiyorum. Şimdi tabii yönetmelik taslağı ile ilgili görüşmeler devam ediyor. Henüz yönetmelik taslağı tam olarak çıkmadı. Önümüzdeki günlerde ama yönetmelik çıkacak. Bu özellikle yetki belgesi olayı Suriyeli esnafı nasıl etkiler?
Ya şimdi bunlar genelde şu anda bizim odaya ve ticaret odasına kayıtlılar. Yani kayıtsız çalışmıyorlar. Bunların bir şekilde etkileyeceği kanaatinde değilim. Çünkü hepsi birden kayıtlı olarak çalışıyorlar. Şu anda benim Gaziantep'te hiç kayıtsız kuyumcum yoktur. Bütün hepsi ya ticaret odasına kayıtlı ya Gaziantep Kuyumcular Odası'na kayıtlı. Bunları geçip de bir şekilde etkileyeceği kanaatinde değilim. Neden derseniz 14 ayarı satıyoruz, 22 ayarı satıyoruz, 18 ayarı satıyoruz. İsteyen kuyumcu 21 ayarı da koyup yine satabilir. İsteyen Halep'le Suriyeli kuyumcu 22 ayarı da koyup satabilir. Bence yetki belgesi bunları etkileyecek diye bir şey yoktur. Tahmin etmiyorum. Etkilemez.
Hı hı. Yönetmelikte gelinen son noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım? En son bir görüşme oldu Ankara'da. Başkanlarımız Sayın Bakan'la görüştü. Bazı maddeler kaldırıldı. Mesela 500 gram teminat kaldırıldı. 20 metrekare dükkan sınırlaması, lise mezunu olmak gibi maddeler kaldırıldı. Siz bu gelinen son noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şimdi tabii o 500 gramın kaldırılması bizim için çok iyi oldu. Lise mezunu olması da sıkıntılıydı. Bunun haricinde yetki belgesindeki eklenilecek şeylere genelde söylenildi. Eğer eklenilirse bizim için çok iyi olacak. Çünkü biz özellikle bir birlik olmayı istiyorduk. Yani fiyat birlikteliği olsun. Açıp kapama saatlerini beraber yapalım olsun. Odaların ve derneklerin bazı kuyumculara yetki, yani müeyyide uygulama hakkına sahip olsun. Çünkü içeri girildiği zaman hiçbir kuyumcuya, hiçbir oda başkanı veya dernek başkanı bir ceza kesme yetkisi yok. Onun için bize en büyük zarar veren konu fiyat birlikteliğinin olmaması.
Yani biz istiyorduk ki eczacılar gibi birlik olalım. Eczacıların barkod sistemi gibi kuyumcularda bir barkod sistemi olsun. Bununla beraber Türkiye'deki bütün kuyumcularda aynı fiyat orantıları devam etsin. En büyük isteğimizden birisi bu. Fakat şu anda bu birliktelik yok. Bu birliktelik olmuyor. Olmayınca da esnaf esnafla bu sefer sorun yaşamaya başlıyor. Bence güzel şeyler çıkacak inşallah. En son istemiş olduğumuz şeyleri de elde ettik. Bence devletimiz de bu konu hakkında biraz daha hassas düşünüp bizim için olumlu olan şey neyse onları yapacağı kanaatindeyim. Ama özellikle bir de bizde kanayan bir yara var, darphane. Yani darphanedeki altın Türkiye'deki kuyumculara yetmiyor. Bazı zaman oluyor ki bir bakıyoruz ki darphanede altın basımı yavaşlıyor, bakıma alınıyor. Bundan dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Bu darphanenin de geçip de bir noktada yani ele alınıp da yeni makinelerin fazlalaştırılıp, işçilik oranının düşürülüp, daha çok fazla yapılıp piyasaya sürülmesi taraftarıyım. Bu da ayrı bir önemli bir konu.
Hı hı. Başkanım bir de şeyi de sormak istiyorum. Şimdi özellikle hem Gaziantep'li esnaflarımıza hem Türkiye'deki kuyumcu esnafımıza bir mesajınız olacak mı? Bu pandemiyle birlikte zor günler yaşıyor tüm sektörler. Bir mesajınız olacak mı buradan Kuyum Haber aracılığıyla?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bizim satmış olduğumuz bir değerli bir maden. Benim babadan kalma bir meslek. Ben 65'li yıllardan beri bu mesleğin içerisindeyim. O dönemde 65'li 70'li yıllarda bir kuyumcu dükkanına bir müşteri gireceği zaman imtinayla girer, imtinayla çıkardı. Yani kuyumcu denildiği zaman hakikaten çok bir saygı duyulurdu, sayılırdı. Şimdi bu saygıyı tamamen kaybettik. Benim en büyük isteğim para kazanalım. Bütün herkes bir altını satarken bunun değerini bilsin. Bir mücevheri satarken bunun değerini bilsin. Ona göre satsın. Müşteriyi kandırmayalım. Müşteriye doğru söz söyleyelim. Özellikle müşteriye bir mücevher sattığımız zaman bunun sertifikasını verelim. Kartını verelim. Yani müşteri geçip de her zaman müşteri içeri girdiği zaman bir kuyumcudan alışveriş yaparken güvensin. En önemli noktada halkımız şuna çok dikkat etsin. Her zaman annesinin babasının devamlı alışveriş yapmış olduğu kuyumcuyu Tergemesin. Hep ondan alışveriş yapsın. Onu bırakmasın. Çünkü o alışveriş yapmış olduğu kuyumcu kendisine güven verdiği zaman bu güven iki taraflı telkin olunca bence halkımız da bu işten daha çok kar görecek kanaatindeyim.
Başkanım, son olarak da Maraş'a da gideceğiz. <laughs> Kuyum Haber olarak. Orada da yine Gaziantep'le birlikte Maraş'ı da ziyaret edeceğiz. Maraş'la ilgili neler söylemek istersiniz? Orada Altın Şehir açıldı. Ayar Evi Gemoloji Laboratuvarı gibi yeni yatırımlar da var. Ne düşünüyorsunuz Maraş'la ilgili?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kahramanmaraş her zaman şunu söylerim. Türkiye'nin Çin'i. Burada geçip de üretim çok olduğu zaman Kahramanmaraş'ta işçilik oranı bayağı düşüyor. İşçilik oranı düşünce de Türkiye'deki bütün kuyumcular ucuz işçilikli ürün aldığı zaman daha fazla satış oranına sahip oluyor. Bence Kahramanmaraş çok büyüdü atölye bazında. İstanbul'dan da çok sipariş alıyor. İstanbul'a da çok fazla ürün yapıyorlar, üretiyorlar. Bence Kahramanmaraş hakikaten Türkiye'nin Çin'i olma yolunda ve oldu da. Güzel yatırımlar yaptı. Mustafa Başkan'ı buradan tebrik ediyorum. Bence daha da güzel şeyler olacak gibi duruyor. En önemli şey gemoloji laboratuvarının açılması bizim açımızdan çok iyi olacak. Çünkü bende de ayar evi var. Gaziantep Kuyumcu Odası'nın ayar evi var. Bir sıkıntımız yok ayar evinde. Ama bu bölgede gemoloji laboratuvarının olmayışı bizi İstanbul'a yönlendiriyordu. Hiç değilse buradan bir saatlik yol, günübirlik taşı götürüp de gemoloji laboratuvarına sokup da bu taşın her şeyini öğrenip getirmemiz bizim açımızdan çok iyi oldu. Bence Kahramanmaraş'ı tebrik etmek gerekiyor.
Hı hı. Maraş'ın bu derece aktif olması Gaziantep'teki kuyumculuğu nasıl etkiliyor?
Ya şimdi bizde atölye yok. Yani şimdi atölye olsa derim ki bizi etkiliyor. Biz daha çok Maraş bize muhtaç gibi Maraş'ın malını alıp biz satıyoruz. Yani Maraş üretiyor, Gaziantep'e geliyor, Gaziantep'te de satılıyor. Ha bu Türkiye'ye gidiyor. Ama en çoğunu benim tahminimce Gaziantep alıp satıyor. Bence yani bizimle bir böyle rekabet oranımız yoktur Kahramanmaraş'la. Çünkü biz perakendeciyiz, onlar toptancı ve üretici. Onun için yani biz üretme bizde çok az. Mesela bizde atölye bazında tel bilezik, CNC bilezik, döküm haricinde geçip de başka bir imalatımız yok.
Kahramanmaraş'ta bunların daha fazlaları. İstanbul'un satmış olduğu, İstanbul'a gidip de almış olduğumuz ürünlerin belki de %50'si Kahramanmaraş'tan imal olup İstanbul'a gidiyor. Onun için yani bir güzel bir rekabet var. Öyle haksız bir rekabetimiz yok. Kahramanmaraş'ta onlar toptancılar, imalatçılar, biz de perakendeciyiz.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ediyoruz. Bizi kabul ettiniz. Benim sorularım bunlar da, var mı söyleyeceğiniz, ekleyeceğiniz bir mesajınız?
Sağ olun. Yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Tekrar Gaziantep'e hoş geldiniz. Her zaman burada bir eviniz var Gaziantep'te. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi Gaziantep'teydik. Tabii Gaziantep hem sanayisi hem mutfağı hem de bununla birlikte eşsiz lezzetleri ve çalışkan misafirperver halkıyla gerçekten çok sıcakkanlı bir şehir. Bizi de çok sıcak karşıladı. Bu açıdan da bir kez daha Gaziantep'e ve Gaziantep'lilere de teşekkür ediyoruz. Gaziantep Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Sedat Özdinç'in misafiriydik bugün. Bir başka röportajda görüşmek üzere. Hoşçakalın.